Özgür Özel de bir tweet atmış. Hem bu yaşananlara İlay Hanım bir kadın olarak tabii ki aktaracaklarınız vardır ama az önce Yusuf Tekin'in tarikat ve cemaatlerle protokolü sürdüreceğiz tarzı açıklaması sonrası siz söylemiştiniz. Milli Eğitim Bakanı derhal istifa etmeli demiştiniz. Özgür Özel'den yeni bir tweet geldi. Geçmişte devletle FETÖ arasında protokol yapanlar bu ülkeye yaşattıkları acılardan hiç ders çıkarmamış, tarikat ve cemaatlerle protokol yapmaya devam edeceklerini söyleyen Milli Eğitim Bakanı meclis kürsüsünden anayasaya meydan okuyor. Tayyip Erdoğan bu bakanı görevden almazsan bu cüretin sahibi sensin demiş CHP Genel Başkanı olarak. Hızlıca sormak isterim. Tabii kamuoyunda da bir baskı oluşmuş gördüğümüz kadarıyla, Twitter'da da hashtagler oluşturuldu. Yani vatandaşlar da bu açıklamalara tepkisini ortaya koyuyor gibi görünüyor ama Milli Eğitim Bakanı sizce istifa eder mi? Erdoğan görevden alır mı ki olması gereken bunlar gibi görünüyor demiştiniz ama nasıl görüyorsunuz? Öngörünüz nedir? Çünkü sosyal olarak toplumda da belli ki bir tepki doğmuş şu sıralarda, büyüyebilir bu tepki.
Şimdi bakın, iktidara bir şey yaptırmak istiyorsanız muhalefet karşısında güçlü bir blok olması lazım. Şu an muhalefet o güçlü bir blok oluşumu oluşturmadı. Yani öyle bir görüntü vermiyor. Şimdi muhalefet eğitim konusunda, çocuklar konusunda birleşmek zorunda. Ama gel gelelim öyle bir durum yok.
Hı hı.
Dolayısıyla AK Parti de istediğini yapıyor.
Hı hı.
Bu Eğitim Bakanı da istediğini söylüyor ve hiçbir şekilde de bir direniş görmüyor karşısında. İşte bu sebepten ötürü biz İYİ Parti'yi eleştirebiliyoruz veya başka partiyi eleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü halkın gerçek sorunlarının karşısında bir direniş gücümüzü elimizden alıyor bunların bu şekilde davranması. Mesela şöyle bir şey olabilirdi. Bugün işte altı masadaki, yani altılı masadaki bütün birleşenler olağanüstü bir toplantıya davet edilebilirdi ve Milli Eğitim Bakanı karşısında bir
Hı hı. Evet. Hı hı.
davet bulunabilirdi. Bakın.
Hı hı.
Yani bunu yapabilirdi. Neden biz ülkenin en önemli, yani bakın bir ülkenin geleceği çocukları Atatürk bu kadar çocuk ama bırakıp çocuklarda bile birleşemiyor. O yüzdendir ki halk bu konuda, seçimler konusunda artık sıkıntılı.
Evet.